Vatandaşların korkulu rüyası haline gelen ATM dolandırıcıların kullandıkları yöntemler herkesi şaşırtıyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yapılanları ATM başında uygulamalı olarak tek tek anlatarak vatandaşları uyardı. Vatandaşların en çok mağdur olduğu konulardan birisinin banka ve kredi kartlarının kötüye kullanılması olduğunu söyleyen ilgililer, şüphelilerin genelde kart kopyalama ve kamera aparatlarını ATM cihazlarına koyarak işlemi gerçekleştirdiklerini belirttiler.
Günümüzde vatandaşlarımızın en çok maruz kaldığı konulardan biri de banka ve kredi kartlarının kötüye kullanılması suçu. Şüpheliler genelde bu yöntemi kart kopyalama, ATM'lere kart kopyalama aparatı ve kamera düzeneği yerleştirerek gerçekleştiriyorlar. Bununla ilgili vatandaşlarımızın bilgilenmesi ve kendilerince alması gereken bazı önlemler var. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz bir kart kopyalama aparatı ve kamera düzeneği. Şüpheli şahıslar genel itibariyle kart kopyalama aparatlarını ve düzeneklerini buna benzer şekilde imal edip ATM'lere yerleştiriyorlar. Buradaki amaç kart kopyalama düzeneğinde kartın aparattan geçiş esnasında kart bilgilerini manyetik alandan okuyarak elde etmek, kamera düzeneği aracılığıyla da müşterinin girmiş olduğu şifreyi temin etmek. Bu şekilde kart bilgilerini ve kart şifrelerini elde etmiş oluyorlar. Daha sonra vatandaşların kredi ve banka kartlarından bilgileri ve izinleri dışında harcama yapıyorlar. Bununla ilgili vatandaşlarımızın dikkat etmesi, alması gereken başlıca tedbirlerden bahsedeceğiz.
ATM'den para çeken vatandaşların genelde hep aynı ATM'yi kullanması gerektiğine işaret eden ekipler, dikkat edilmesi gereken hususları anlattılar.
Olağanüstü bir durum olmadığı sürece aynı ATM'den çekim işlemi yaparsak en azından o ATM'nin fiziki yapısı gözümüz önünde canlanır, hafızamıza kaydedilmiş olur. O ATM'de fiziki olarak bir farklılık hissettiğimiz zaman ona hemen tepki verebiliriz. O yüzden olağan dışı durumlarda, aksi durumlar olmadığı sürece günlük hayatta kendinize bir ATM belirleyip sürekli aynı ATM'den işlem yaparsanız daha dikkatli olacağınızı eminim.
Dolandırıcıların ATM'ye kamera sistemi yerleştirmesi durumunda şifrenin okunduğunu belirten görevliler, dikkat edilmesi gereken hususlardan birinin de ATM'de işlem yapıldığı esnada şifreyi göstermemek olduğunu vurguladılar.
ATM'de işlem yapıldığı esnada şifrenizi kimsenin görmeyeceği şekilde bir elinizle şifrenizi girerken diğer elinizle de şifre girdiğiniz tuşların görünmeyecek şekilde kapalı olmasını sağlarsanız kart bilgileriniz elde edilse bile şifreniz elde edilmediğinden yine kartınızdan harcama yapılmayacaktır. Bu hususlara dikkat edilmesinde fayda var. Ayrıca ATM'ye kartınızı takmadan önce muhakkak şu şekilde ATM'ye kartı takılmasını sağlayan bölümü elinizle yoklarsanız herhangi bir Sonradan eklenen bir yapı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Tedbirinizi almış olursunuz. Onun haricinde ayrıca ATM'de dikkat etmeniz gereken hususlardan biri de para yatırırken ya da para çekerken paranın takılıp takılmaması ile alakalı bir durum. Bu tamamen sizin dikkatinizle alakalı ve kullandığınız paranın kırışıklığını muhakkak düzenleyin ve ona göre paranızı verin. Çekerken de yine aynı şekilde paranın takılıp takılmadığından emin olarak çekebilirsiniz. ATM cihazına yerleştirdikleri aparatların etrafına yapıştırıcı bant sürmek vasıtasıyla daha sonra kartın sizin kart taktığınız bölgeye bu aparatı yapıştırıcı bantla yapıştırıyorlar. Yine kamera düzeneğini de aynı şekilde çift taraflı bant ya da yapıştırıcı kullanarak şu şekilde sizin şifrenizi girdiğiniz bölümü görecek şekilde yerleştiriyorlar. İşte en başta dediğimiz husus, siz sürekli aynı ATM'den işlem yaparsanız o ATM'nin fiziki yapısında bir değişiklik olduğunu hemen fark edebilir ve buna hemen tepki verebilirsiniz. Bu yüzden bu hususlara dikkat etmekte fayda var.
Şeyleri izledim. Hırsızlık nereden olabilir, nasıl olabilir, nelere dikkat etmemiz lazım. Bunlar oldukça faydalı bilgiler. Herkesin dikkatli olmasını diliyorum. Kendilerine masum insan gibi yanına gelip yardımcı olmak isteyenlere de pek fırsat vermemelerini, bütün hamlelerini çok iyi yapmaları, müdahil olmaları. Onun haricinde de başka kimseye de bu şeyleri paylaşmamaları, şifrelerini paylaşmamalarını istiyorum.